Toplam burada yedi milyar para var abi.
Dünkü kupondan abi. Abi bugün de kupon alacağım.
Üçte üç yaptım var ya, adamsın adam. En kral arabayı aldım. Sana çok teşekkür ediyorum abi.
kırk sekiz bin lira para kazandığımı söylediler.
Acil paraya mı ihtiyacınız var? Ev almak mı istiyorsunuz? Bir araba almak mı istiyorsunuz? Kredi kartı borcunuz mu birikti? Kısacası nakit para ihtiyacınız varsa dert etmeyin.
Senden iki gün önce kupon aldım abi. Allah senden razı olsun abi. otuz iki bin T L para kazandım.
Herkesin dikkatini çeken bu sözlerle sosyal medya üzerinden tanıtım videoları yaptılar.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben uzun bir zamandır iddia oynuyorum ve
Büyük paralar kazanmış gibi videolar yayınladılar.
Toplam burada yedi milyar para var abi. Allah razı olsun abi senden. Senin sayende borçlarımı kapattım abi.
Garibanın babasısın. Yine burada e, tam tamına beş bin T L var, üç bin T L'sini borcuma verdim.
Ben
Son olarak bir iki yüz iki yüz elli T L kart ödeme gideceğim son olarak.
Yok Yok kardeşim, sen ne sürekli sürekli her gün her gün benden alıyorsun, yeter, yok diyorum.
Aslında bunların hepsi dolandırıcılar tarafından planlanmış bir tuzaktı.
Aldığım kupon sayesinde birçok sıkıntımdan kurtuldum.
kırk sekiz bin lira para kazandığımı söylediler ve bu paranın e, vergisi olduğunu söylediler. kırk sekiz bini alabilmem için e, iki bin dört yüz otuz altı yatırmamı söylediler.
Binlerce kişi sosyal medya üzerinden yapılan bu dolandırıcılık yönteminin kurbanı oldu. Dolandırıcıların kurduğu ve çok basit olan tuzak şöyle işliyor. Önce sosyal medya üzerinden sahte isimli hesap açılıyor. Sonra kendilerini yasal bahis danışmanı diye tanıtıyorlar. Ardından günün maç kuponu veya maç kupon satışlarımız başlamıştır diyerek kurban arıyorlar.
Bunların birçoğu e, dolandırıcılar zaten. Kendilerini e, bir sizin adınıza bir e, bahis oynadıklarını ve kazandıracaklarını iddia ediyorlar.
Bu kişilerle bana gelen bir mesaj yöntemiyle e, tanıştım. O arada e, borçlarım olduğu için hani e, onlardan kurtulmak istedim. E, iki hafta sürekli mesaj gönderdiler.
Bize başvuranlardan artı dava dosyalarında e, gördüğümüz kadarıyla baktığımız zaman e, en çok mağdur olan tarafın ne yazık ki bayanlar olduğunu görüyoruz.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben uzun bir zamandır iddia oynuyorum ve sevgili
Yasa dışı sanal bahisçilerin kurbanlarından biri olan mağdur kadın Habertürk'e nasıl tuzağa düştüğünü anlattı.
İlk etapta sadece iki yüz elli isteneceğini söylediler. Sayfalarına baktığımda e, bazı programlarda hani ünlü olmuş kişilerin de onlara video çekerek hani e, güven, güven sağlamalarını e, gördüğüm için hani o şekilde.
O videolarda bu yöntemle oynayıp büyük paralar kazandığını söyleyenler vardı.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben uzun bir zamandır iddia oynuyorum ve sevgili arkadaşım Erdem Küçük sayesinde çok büyük paralar kazandık. Nasıl kazandık? Tabii ki birlikte kupon yaparak.
Üçte üç yaptım var ya, adamsın adam. En kral arabayı aldım. Sana çok teşekkür ediyorum abi.
Yani insanları kandırmanın e, en kolay yöntemlerinden bir tanesi e, kazandıklarını iddia ettikleri paraları göstermek. E, buralarda e, gösterilen videolara inanmamanız lazım.
Dolandırıcılar bu videolara inanıp tuzağa düşen kişiden önce iki yüz elli lira kupon parası alıyor. Kısa bir süre sonra da kuponunuz tuttu, yüklü para kazandınız ama parayı vergisini ödemeniz lazım diyerek para istiyor.
kırk sekiz bin lira para kazandığımı söylediler ve bu paranın e, vergisi olduğunu söylediler. kırk sekiz bini alabilmem için e, iki bin dört yüz otuz altı yatırmamı söylediler.
Peki yatırdınız mı? Ne oldu paranın ak- akıbeti?
Yatırdım. Yatırdım ama tekrardan işte e, para hala gelmedi. E, getirmemiz için işte diğer vergisini de tamamlamamız gerekiyor gibi cümlelerle daha fazla para istediler.
Ortada aslında ne gerçek bir maç kuponu oluyor ne de tutturulan bir bahis.
Ben dinliyorum da bir dakika beni dinler misiniz? Siz dün demediniz mi paranız hazır?
Evet.
Ben mi yanlış?
Paranız hazır zaten.
Ha, ha.
Paranı kazanmış. Kazanan kuponunuz e, yani bizim sistemimize düşmüş. Kazanan kuponunuz var. Evet. Yani paranız hazır demektir. Ama yani vergi tamamlanmadıktan sonra normalde karşı şirket onay vermiyor.
Bahis dolandırıcıları uzman bahis danışmanı ya da yasal bahis danışmanı sıfatıyla sosyal medyada sayfa açıyor. Tuzağa düşenlere verdikleri telefon numaralarını ya da profillerini de sık sık değiştiriyorlar. Polis kayıtlarına göre bu yöntemle dolandırılanların sayısı her geçen gün artıyor.